Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Agar.io'nun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle Agar.io çekeceğim. Ha. Arkadaşlar Agar.io baştan başladık. Hala yenilmedik. Agar.io zor bir şey. Etmeyin.
Hadi git yat annem ya. Kalk. İçecek misin gel?
Arkadaşlar bu video 3 dakika sürecek.
Bir şey içecek misin? Ha? Bir süt vereyim.
Yani maksimum ne kadar rekor kırabilirsek o kadar oynayacağım.
Ya bir şey ye benimle. Şundan bir şey sen.
Fazla oynamayacağım arkadaşlar çünkü saat sabah gecenin 10'u yenildik.
Yerim.
Tamam. Arkadaşlar bunlar ölümcül kapışmaya mı girdiler? O oyunu pek anlayamadım ben. Ama güzel bir oyuna benziyor. Arkadaşlar onların altına geçebiliyor muyuz? Tamam, geçiyorsak tamam. Abi şu yuvarlakları toplayacağız. Öyle bir gerçek. Büyükler bizi yutmamalı. Hareket eden yuvarlaklar bizi yutmayacak. Yutarlarsa oyunu kaybettik. Arkadaşlar yoğun istek üzerine şey. Arkadaşlar Slender gelmiyor diyorsunuz falan. Uygulama indirdim ama neyine falan diyorsunuzdur. Arkadaşlar Slender beni gece olduğu için çekemiyorum. Aa. Arkadaşlar Google Play'den indirebilirsiniz Agar.io'yu. Arkadaşlar bunlar bu arada her zaman regenleniyor. Şunlar mı? Her zaman regenlenir, yenileri geliyor. 57 yaptık, 60 ve falan olduk. Abi bizi yutarlarsa yine bir şey oluyor ki. Skin falan değiştirebileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bizi yutar mı? Bir dakika, o bizi yutabilecek güce sahip. Aa, yuttuk. Bitti. Şimdi skin alabilecek parada değiliz.
Biraz sıcak.
Şu arkadaşlar şu coinsler nasıl alınıyor onu merak ettim.
O küçük şeye fıstık mıydı onlar? Kuru yemiş mi?
100 150 oldu mu? Nasıl 150?
Küçük olarak sana koydum bir de. Şeker galiba. Hadi bitiyor musun? Otur sen ben Kızım o kalkar şimdi ben de kalk.
Agar.io'ya devam edelim. Skorumuz 15'ten başlıyor.
Hadi İlker yatacağız mı artık?
Yatarız.
Odada mı yatacağız?
Birazdan videoyu bitireceğim zaten.
Nerede yatacağız?
Birlikte stop, bir dakika şimdi.
Nerede misin?
Evet.
Bir tane mi bana göre.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir durdurma oldu.
Bunlar hangisi şey? Bunların ne?
Hayır arkadaşlar bilerek durdurdum. Yani kesilme olmadı.
Bunlar şeker galiba.
Abi Agar.io güzel oyunmuş yalnız.
Arkadaşlar severseniz oyunu Agar.io'yu indirebiliyorsunuz.
Bunlar tatlı mı hepsi? Şey mi bunlar? Kuru üzüm mü?
Aa, bunlar dev gibi, ordu gibi geliyor ya. Arkadaşlar pembe olduk bu sefer arkadaşlar. Bu renkler tesadüf geliyor. Anam geldi. Kardeşim de geliyor. Abim de geliyor. Abim dedim. Arkadaşlar bu oyunda bana benzeyenlere öyle diyorum. Yani gerçek bir abim yok benim.
Hı.
Ben tek çocuğum. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Bu videoyu paylaşın, beğenin, abone olun videom kanalıma ve yorum yazın.
Ben şeker koymuştum.
İyi günler.